Siz nasıl olur da alemlerin Rabbi olan Allah'a dua etmeyi bırakır, size hiçbir fayda ve zarar vermeyen bu taşlara, bu ağaçlara, bu çaputlara, bu kabirlere, bu türbelere dua edersiniz? Allah'a bundan daha büyük yapılmış bir saygısızlık var mıdır? Alim olan, kadir olan, yaratan, size rızık veren, iyilikleriyle sizin üzerinizde mennan olan bir Allah var. Bu Allah'a el açıp, bu Allah'a yalvarmak yerine, bu Allah'a dua edip, bu Allah'tan beklemek yerine, bu Allah'tan korkup, bu Allah'tan ummak yerine siz gidiyorsunuz tekerlekli sandalyelere mahkum olmuş insanlardan el açıp onlardan istiyorsunuz. Kabirlere gidiyorsunuz, kendini defnedemeyen, kendi defnettiğiniz, yıkadığınız, kefenlediğiniz adamlara sonra gidip onların kabirlerine el açıp onlardan yardım yardım istiyorsunuz. Nasıl olur da böyle bir Allah'ı bırakıp, böyle bir yüceliği, böyle bir azameti bırakıp bu kadar basit, bu kadar faydasız varlıklardan bir şeyler umuyorsunuz? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِ. Onlar Allah'a Celle Celaluhu göstermeleri gereken saygıyı göstermediler diyor Allah Azze ve Celle. Allah'a şirk koşan, özellikle de Allah'a dua etmek varken, Allah'a el açıp yalvarmak varken, Allah'a el açıp yalvarmayan, Allah'ın dışındaki varlıklara yalvaranlar Allah'a en büyük saygısızlığı yapan insanlardır.